Günlük bir yoğurt dozu yüksek tansiyonu yönetmek için en uygun yiyecek olabilir. Güney Avustralya Üniversitesi'nde yapılan yeni bir araştırmaya göre ister sabah mısır gevreğinin üzerine bir parça, ister hareket halindeyken basit bir atıştırmalık olsun, günlük bir doz yoğurt yüksek tansiyonu olan insanlar için uygun gıda olabilir. Maine Üniversitesi ile ortaklaşa yürütülen çalışma, yoğurt tüketimi, kan basıncı ve kardiyovasküler risk faktörleri arasındaki ilişkileri inceleyerek yoğurdun hipertansiyonu olanlar için daha düşük kan basıncı ile ilişkili olduğunu buldu. Kardiyovasküler hastalıklar mortalitede birinci sırada. Küresel olarak bir milyardan daha fazla insan hipertansiyondan muzdariptir ve bu da onları kalp krizi ve felç gibi kardiyovasküler hastalıklar için daha büyük risk altına sokar. Kardiyovasküler hastalıklar dünya çapında önde gelen ölüm nedenidir. Amerika Birleşik Devletleri'nde her otuz altı saniyede bir, bir kişi kardiyovasküler hastalıklardan ölür. U N S A araştırmacısı Doktor Alexandra Wade, bu çalışmanın hipertansif insanlar için yoğurt ile pozitif kan basıncı sonuçları arasında bağlantı kuran yeni kanıtlar sağladığını söylüyor. Doktor Wade, yüksek tansiyon kardiyovasküler hastalık için bir numaralı risk faktörüdür. Bu nedenle onu azaltmanın ve düzenlemenin yollarını bulmaya devam etmemiz önemlidir diyor. Yoğurt nasıl kan basıncını düşürür? Süt ürünleri, özellikle yoğurt, kan basıncını düşürme yeteneğine sahip olabilir. Bunun nedeni süt gıdalarının tümü kan basıncının düzenlenmesine yer alan kalsiyum, magnezyum ve potasyum dahil olmak üzere bir dizi mikrobesin içermesidir. Yoğurt özellikle ilginç çünkü kan basıncını düşüren proteinlerin salınımını destekleyen bakterileri de içeriyor. Bu çalışma yüksek tansiyonu olan insanlar için az miktarda yoğurdun bile tansiyon düzenlenmesiyle ilişkili olduğunu gösterdi ve düzenli olarak yoğurt tüketenler için sonuçlar daha da güçlü oldu. Kan basıncı ölçümleri yoğurt tüketmeyenlere göre yaklaşık yedi puan daha düşüktü. Araştırma nasıl yapıldı? Çalışma Maine Syracuse Longitudinal çalışmasından toplulukta yaşayan dokuz yüz on beş yetişkin üzerinde gerçekleştirildi. Alışılmış yoğurt tüketimi bir gıda sıklığı anketi kullanılarak ölçüldü. Yüksek tansiyon yüz kırka doksan veya daha yüksek olarak tanımlandı. Araştırmacılar yoğurdun potansiyel faydalarını incelemek için gelecekteki gözlem ve müdahale çalışmalarının risk altındaki bireylere odaklanmaya devam etmesi gerektiğini söylüyor.